Arkadaşlar, Uğur Batı kardeşime çok teşekkür ediyorum. Ee, bu ağacımız iki yaşında. Bu sene üçe girdi. Evet. Evet, meyveyi görüyorsunuz. Meyveyi görüyorsunuz, dalını.
Bunun cinsi ne yakın abi?
Kansu bu Uğur'cum. Ee, bu dediğim gibi Salli'den önce oluyor. Alara'dan e, sonra olan bir cins. Hemen hemen Salihli kalibresi. Ziraat dokuz yüz e, kalibresinde bir ağaç. Yayılım şekli bu.
üç yaşında ama meyveye yatmış hemen.
Yattı tabi tabi. üç yaşında erken yatıyor onlar. Bir de şurada var bak Uğur'cum, görüyorsun. Bu ağaç da aynı şekilde. Yani e, meyvesini görüyorsun Uğur'cum. Yani bunlar senin, bak ağacın boyuna bak. Üzerindeki meyveye bak.
Evet.
Evet. Ve bunun yanına tutsun diye bir tane daha vurmuştuk aşı. O da dibinden patlıyor. Bu onu kurtarmış yani. Ben e, gördüğüm gibi bunlar da zaten e, dev cinsi.
Alara dev cinsini merak, merak eden arkadaşlar meyve tutumunu göstereyim size şöyle.
Yani. Evet.
Bakın arkadaşlar, bu benim aşıladığım. Bu ağaç kaç yaşında Akın abi? Yaklaşık beş yaşındaki ağaç.
beş yaşında.
beş yaşındaki ağacın meyve tutumu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Alara dev cinsi. Bunun yine olgunlaştığındaki kalibresini de sizle paylaşacağım.
Bu da aynı Uğur'cum. Bunlar hep dev cinsi bunlar zaten görüyorsun.
Evet.
Bunlar dev cinsi.
Gördüğünüz gibi meyvelerin şu anki hali bu arkadaşlar.
Yani kalibresini yakalamaya çalışıyoruz yani.
Evet. Güzel bir bakımla bunlar dolu dolu.
Kalibrede.
İnşallah kalibresi istediğimiz şeyde olacak.
Tabii tabii.